Merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir özellik mi gelmiş? Bu oyunun ikinci bölümünü çekiyoruz. Konuşan Tom. Konuşan Tom. Altın peşinde'nin ikinci bölümünü çekiyoruz. Biraz param kalmışmış. Ayrıca elması göremiyorum. Ha, sende 5 tane var diyor. 40'lık evi yapalım. 11x. Peki evi yapalım. Gemiyi yapalım. Yükselsin biraz x'imiz, değil mi? Tabii ki de yükselecek. Geçen bölümde biriktirdiklerimiz sayesinde şimdi kazandık. Çardakları yapamadık. Biraz para toplayalım. Şu bir dakika. Sizi dondurayım. Evet. Bölüme devam ediyoruz. Çarkı geçelim. Şuradan karakteri değiştirelim. Seç. Angela'yı açtık. Ay, yanlış yere tıkladım. Angela'nın yeri zor olduğu için ben normalde oynarken arkadaşlar normal video çekmiyorken oynadığım zaman hep Tom'un bölgesinde gelişirdim. Öyle yapıyordum ben.
Go'ya basalım. Birazcık cırtlak bir sesi var. Cırtlak. Bu kabul edilebilir bir bilgi. 100 altın kazandık. Dın, dınının, dınının. Yani biraz gelişelim de evleri yapalım. Bu bölümde de Angela'nın bölgesini bitirelim. Vay hain vay. Go. İlerleyelim. Ben bayağı 26.000 yaptım. Eski skoruma yetiştim arkadaşlar. Reklam gene reklam ya. Skip ediyor. Kapa. 267. Şuradan bakalım 419 olmuş. Bir reklam izleyeyim, sizi de dondurayım. Evet, ilk çardağımızı yaptık. Sonraki için 50 istiyor, verelim. Bu bölümü uzun tutarım, gene de bitiririm arkadaşlar. Zaten bitmek üzere yani.
Sadece şunun için 3 elmas istiyor. O da bende yok. O yüzden bitmiyor işte. Bakın. 140'lık şuna yetmiyor. 290'lık son eve yetmiyor. Çarpı diyelim, açacak kasamız var mı? Aa, ücretsiz altın verdi. İyi bari. Sen de ücretsiz veriyor. Sen de ücretsiz veriyor. Ha, buna bakın. Bir dakika arkadaşlar, sizi gene dondurayım. Yanlışlıkla arkadaşlar sizi açtım sandım ben. Tamam mı? Kaydı yeniden başlattım sandım. O reklam izlediğimiz hediyeyi açtım. Sonrakileri de açtım ben git. <laughs> Sonrakileri de otomatik açtırttı bana. Ben de açtım. Ama videoya çekmemişim o kısmı. <laughs> Hatayla yani. Üçü son veriyoruz. Hatayla çekmemişim. Yeni kısmımıza geçtik arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadar olsun. Zaten yanlışlıkla açtığım hediyeler <laughs> sayesinde daha çabuk geldim. Burayı da bitirebilir miyim diyecektim de yok. Sadece elmaslı kısımları yapayım ben. Elmasım bitene kadar. 2 tane alıyor. Elmasım bitene kadar burayı yapayım. Sonraki bölüme daha az iş kalsın. 3. bölüme.
Şuradan da biraz tamamlayayım arkadaşlar. Belki sonraki bölümü çekmeye gerek kalmaz diyecektim de. Bu bölümü bitiririm. Sonraki bölümde de size bir dakika. Of.
Want to play fun games with your family?
Reklam çıktı.
Don't miss Tic-Tac-Toe.
Sizi dondurayım.
Intelligent AI battle.
Evet, sizi gene açtım. Bir karakter daha açtık. Hemen şuradan bakalım. Hank'i açtık yeni. Bu bölümde bu kısmı olabildiğince bitiririm ben. Sonraki bölümde de ilk kısımdan oynarız gene arkadaşlar. Çünkü bu Hank'in kısmı zor. Ay, Hank'in kısmı zor biraz. Parkur kısmı. 89'luk otobüsü düzeltelim. 33x yaptım. Videodan sonra biraz para biriktireyim size. Sonrakinde çünkü daha fazla şeyi gösterebilirim. Daha iyi şeyleri gösterebilirim diye. Bu akşam ve yarın biraz altın biriktireyim. Pazartesi 3. bölümü çekerim. O zaman da size geri kalanını gösteririm. Neyse arkadaşlar. Yeni karakterimizi açtık. Sizi dondurayım.